Merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden yeşil mercimekli bulgur pilavı yapacağım. Şöyle büyük bir mercimeğimi ayıklayacağım. Sonra yıkayacağım, haşlayacağım, pilav yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar mercimeklerimizi ayıklayalım. Şöyle mercimeklerimizin içinde şöyle cisimler var. Bunlar boğazınıza kaçıp yara yapabilir. Arkadaşlar şöyle sıvı yağımı, bir miktar sıvı yağ, pilav yağı sever. Şöyle şunu da dök, şunu, şunu da dökeceğim arkadaşlar. Bir kase bulgurumu güzelce kavuracağım. Yağım birazcık kızsın. Kavuracağım arkadaşlar. Şurada haşladığım mercimeklerimi kavurduğum bulgurların üzerine dökeceğim. Bakayım yağım kızdı mı? Kızmış. Arkadaşlar böyle güzelce kavuruyorum bulgurlarımı. Mercimeğim de burada pişti arkadaşlar. Işığı açayım. Mercimeğim de burada pişti arkadaşlar. Bu mercimeği kaldı, şey yaptığım, kavurduğum bunun için dökeceğim. Asla suyunu ziyan etmeyeceğim arkadaşlar. Suyu güzel oluyor. Şimdi arkadaşlar üzerine biraz daha tuz koyacağım. Güzelce kavuracağım. Köy yoğurdunu da yanında taze soğanla güzelce servis yapacağım arkadaşlar. Şimdiden yapanlara şifa olsun. Kanalıma abone ol, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar ben seviyorum böyle şeyleri. Anne yemeği biliyorum ama ne yapayım, ben de böyle seviyorum. Şimdi arkadaşlar kavruldu. Koyacağım üzerine. Şimdi arkadaşlar böyle üzerine döküyorum. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar üzerine büyük su bardağı mercimeği koydum. Üzerine birazcık suyu çıkarıyorum. O şekilde haşlıyorum. Bakın arkadaşlar gördünüz. Şöyle güzelce ne ben bunu demleteceğim. O arada ben tereyağı eriteceğim. Tereyağı dedim de biz fazla tereyağı atamıyorum, çocuklar sevmiyor diye. Şimdi güzelce kapağını koyup kapatacağım arkadaşlar. Biraz tereyağı, biraz da sıvı yağ eritip pilavın üzerine gezdireceğim. Bakın arkadaşlar. Pilavım çok güzel oldu. Tane tane ve besleyici. Kilo aldırmaz arkadaşlar. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdi üzerine kızdırdığım tereyağımı döküyorum. Mercimekli bulgur pilavım pişti. Şöyle arkadaşlar size servis yapayım. Tek başıma çekiyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.